Galaktomannandan devam edelim arkadaşlar. Bu da bir ELISA yöntemi dedik. Galaktomannan. Ee, şimdi hani bak şeylerde, mantarlarda çok yavaş ürediği için arkadaşlar siz sonuç verene kadar bayağı bir zaman geçiyor. Bu serolojik testler o süreyi kısaltmak için çıkarılmış e, serolojik testler. Galaktomannan da gerçekten başarılı. Hani sıfır nokta beşin üstü pozitif e, burada. Bir de arda, arka arkaya da pozitiflik varsa e, gerçekten e, Aspergillus yönünde bazen biz hani besiyerinde de üretemiyoruz. Mesela tedaviye başlanıyor. Hem kandan çalışılıyor hem bronkoalveolar lavajdan çalışılabiliyor. İdrarla ilgili de çalışmalar var ama tam idrar şey onay almadı. Bunu söylemiştik. İşte bunun da yanlış pozitifliği olabiliyor arkadaşlar. Hani e, gerçekten yanlış pozitifliği beta-glukana göre de fazla olan bir test. İşte çocuklar özellikle sütten zengin diyet alımında, işte makarna, tahıllı gıdalarla beslenmede, işte piperacillin tazobaktam dedim. Bu bir e, bakterilere karşı bir antibiyotik. Bununla ilgili çalışmamız vardı, onu anlatıyordum. İşte ihalede işte bir markanınki alınmış. Habire galaktomannanla pozitif çıktı. Biz diyoruz bu kadar hasta niye bu kadar arttı? Sonra çalışma yaptık ki hani orijinal preparatında şey olmazken piperacillin, e, galaktomannan testi yükselmezken bu e, ihalede alınan şeyde piperacillin tazobaktamda galaktomannan e, sonuçları pozitif geldi. E, diğer mantar enfeksiyonlarında da arkadaşlar e, pozitiflik olabiliyor. İşte Penicillium, Paecilomyces, Fusarium, Alternaria, Mucoroides, Geotrichum türlerinde, e, Bifidobacterium türlerinde e, bakterilerde pozitiflik olabiliyor. Erişkinlerde hani yalancı pozitiflik yüzde iki buçukken çocuklarda yüzde on, yeni doğanlarda çok yüksek oluyor. Arkadaşlar çok hani yeni doğanlarda önerilmiyor. Bu da bunu denemedik ama buna ilgili çalışmalar da var. Hani immünokromatografik dediğimiz yöntemle çalışıyor. Siz buradan şu alttan serumu koyuyorsunuz. İşte burada iki tane bant oluşuyorsa bir tane kontrol bandı. Bir de e, işte strong pozitif demiş, güçlü pozitif. Şurada bant oluşuyorsa arkadaşlar, oluşmuyorsa negatif, bant oluşuyorsa pozitif. Lateral flow devices dediğimiz e, aletlerle de e, serumda ve balda çalışılabiliyor arkadaşlar. E, bunlar da kullanışlı bir yöntem. Bununla ilgili de e, alım için çalışmalarımız var. E, olgu sunumuna bakacak olursak on üç yaşında erkek hasta, B hücreli A L L. Nedir A L L?
Akut lenfoblastik lösemi tanısıyla takipli hasta. Hastaneye yatırılan hastaya tedavi protokolü uygulanmaya başlıyor. Klasik protokoller. İşte hemen e, nötropenisi geliştiyse, ateşleri olduysa arkadaşlar hemen antibakteriyeller başlanmış. Amikasin ve meropenem ve antifungal başlanmış hastaya. Amfoterisin B. Galaktomannan, hani bunda bir e, mantar enfeksiyonu var mı diye bir galaktomannan testi istenmiş. Ama sıfır beşin üstü pozitifti arkadaşlar. E, galaktomannan testleri negatif gelmiş. Takiplerde sol dizde ağrı ve şişlik şikayeti oluşmuş. Sol diz M R'ında sağ femur distalinde osteomiyelit ile uyumlu, lateralinde fokal apse ile uyumlu olabilecek yumuşak doku değişikliği. Yani osteomiyelit tanısı konmuş radyolojiyle. Diz bölgesinde işte ortopedi ameliyata giriyor. Diz bölgesi eklem içi yıkama yapılıyor. Eklem içi yıkama sıvısında da patolojiye gönderiliyor. Bir örnek de bize gönderiliyor. Patolojide az sayıda fungal e, yapılar izlendi diye sonuç gelmiş ve fungal osteomiyelit tanısı almış. Bize gelen örnekte ise şurada gördüğünüz gibi hifalar arkadaşlar. Hifalar görmüşüz, septaları var. kırk beş derece açıyla dallanmış. Ee, şeyi bu, makroskobik görüntüsü. Biz ne yapıyoruz? Mesela dizden örnek geldi değil mi? Yaptıklarımı anlatalım. Hani bu şeyi de tamamlasın. İlk önce arkadaşlar e, örnek çok yoğunsa, mesela balsa, işte keratinse, dermatofit için örnek alacaksanız, hani tırnaksa bunlara potasyum hidroksit dökebilirsiniz. Oldu mu? Bal ya da şey, balgam çok yoğunsa. Ama böyle diz sıvısı hani genellikle şeydir, şeffaftır böyle. Onlara potasyum hidroksit dökmenize gerek yok. Lam lamel arasını alıp e, örneği e, mikroskopta bakabilirsiniz. Burada direkt hifaları görebilirsiniz. Ve aynı örneği arkadaşlar biz anlattım ya, dört tane S D A'ya, hani bir tanesi boştu, ikisi C C'ydi. Bir tane de e, sikloheksamitli kloramfenikolu C C olan e, Sabouraud dextroz agarımız vardı. Onlara inoküle ediyoruz, ekiyoruz, etüve kaldırıyorsunuz. Ertesi gün değerlendiriyorsunuz. İşte küf üremiş burada. Pasajı petri kutusuna yapılmış. Ve biz bundan lam kültürü hazırlıyoruz. Buradan e, küfü alıyorsunuz. Lam kültürü demiştim ya, cornmeal. Ona dört bir tarafına buradaki küfü ekiyorsunuz. Tekrar etüve kaldırıyorsunuz arkadaşlar. E, ve şu yapıların oluşmasını bekliyorsunuz. Hani buradaki yapılara göre de siz e, mantarın adını soyadını koyuyorsunuz. Bazen tanımlamak zor oluyor arkadaşlar. Bunu Aspergillus flavus tanısı konmuş. Hem eklem sıvısında hem de dokuda üretilmiş.
Ee, bazen dediğimiz gibi adını soyadını hani şu görüntüyle de koyamıyoruz. Aspergillus S P diye sonuç veriyoruz. Ya da moleküler teknik, hani yayın yapacaksanız olgu sunumu sekansa gönderiyorsunuz. Bu anda şu anda sekansımız yok bizim. İşte yapan özel firmalar var sekans. İşte e, yani D N A dizileme. E, adını soyadını koyup size gönderiyorlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi antifungal duyarlılık testi çalışılmış. Hastaya hani amfoterisin B başlanmıştı ya, dirençli olduğu saptanmış. Ee, onun için de etkili olmamış arkadaşlar. Fungal enfeksiyon devam etmiş. Hastanelerdeki bu tamiratlarda, tadilatlarda işte e, solunum sisteminde anlatacağım nokardiyalar, bakteriler çok artar. Bir de bu mantarlar artabilir arkadaşlar. Hastanelerdeki tamirat ve tadilat faaliyetleriyle ilişkili olarak özellikle immünsüpresif hastalarda hastane enfeksiyonu neden olabilen, alerjik bireylerde akciğer tutulumu, akciğerde fungus topuna yani mantar topuna neden olabilen, konidyaların egzojen inhalasyonu ile bulaşan fırsatçı mikoz etkeni hangisidir? Alerjik bireyler akciğer tutulumu ve burada fungus topu diyor. Nedir? Aspergillus değil mi? O da tutuyor ha. Ama işte dediğim gibi burada biraz mesela şey falan da deseydi, işte direkt mikroskopide septasız falan deseydi. Onu da böyle fungus topu falan deyince Aspergillus. Yani direkt. Aspergillus fumigatus hastanelerdeki tamirat ve tadilat faaliyetleriyle ilişkili olarak özellikle immünsüpresif hastalarda hastane enfeksiyonu neden olabilen, alerjik bireylerde akciğer tutulumu, akciğerde fungus topuna neden olabilen, işte sporların, konidyaların egzojen inhalasyonu ile bulaşan fırsatçı mikoz etkeni Aspergillus türleridir. Mesela şeyler de var, yayınlar arkadaşlar. Ee, bir odaya mesela immünsüpresif bir hasta yatırılıyor. Hiç musluk suyu hiç kullanılmamış. Musluk suyu. Hani orada temizlenmiyor. İlk geldiğinde musluk suyunu bir açıyor hasta yakını. İşte o orada küf, şey yapan, kolonize olan e, mantar sporları ortama yayılıyor. Hasta onu inhale ediyor. İşte mantar enfeksiyonu gelişiyor. Ee, hani çiçekler, onun için hastaneye mesela canlı çiçek götürmek tehlikeli, riskli. Yani alınmaz burada. Ama şeylere falan gidiyor, doktorlara falan herhalde. Gelelim, yani en meşhur şeyimiz arkadaşlar, saprofit küfümüz Aspergillus türleri. En sık karşılaşacağınız da bu. Onun dışında Zygomycetes dediğimiz belirli bir mantarın adı olmayan, daha çok mantar sınıfının adı olan e, bir grup var arkadaşlar. Mucorales, şunlar takım isimleri. Mucorales, şunlar arkadaşlar. Bu Mucorales takımı altında da en sık gördüğümüz Rhizopus, Rhizomukor. Mesela Mukor'u bilir herkes. Mukor böyle çok meşhurdur. Ama en sık etken Rhizopus'tur. Absidia vardır. E, Saxenia. Bunlar arkadaşlar yani Mukor, Zygomycetes bu tabirlerin hepsini kapsayan e, isimler. E, işte bazı yerler Rhizopus'u sorarlar e, sorularda. Absidia çıkabilir. Mukor çıkabilir. Aşağıdaki fırsatçı mikozlardan hangisi özellikle diyabetik ketoasidoz hastaları ve immünsüpresif hastalarda rinoserebellar enfeksiyon, orbital selülit, ateş, kavernöz sinüs trombozu ve serebral apseye neden olur? Zygomycetes türleri. Burada da şey, diyabet hep böyle şey sorulur. Yani diyabetli hasta, işte ne bileyim maksiller sinüsünde arkadaşlar bunlar kör yapıyor. Hani göze doğru gidiyor. Ee, sinüsleri tutuyor. Körlüğe çok şey yayılmacı böyle bir küf. Ee, gözü tutuyor. Kör, körlüğe kadar neden olabiliyor. Hani genellikle hep böyle sorular böyle şey çıkar. Diyabetik hasta, diyabetik ketoasitoz hastaları diye çıkar. İşte Zygomycetes türleri en sık rizopla karşılaşıyoruz. Mukormikoz enfeksiyonu etkeni olan saprofitik küf mantarlarıdır. Solunum yoluyla dış ortamdan egzojen kaynaklı aseksüel spor formları alınır. Özellikle diyabetik ketoasidoz hastaları ve immünsüpresif hastalara rinoserebellar enfeksiyon, orbital selülit, ateş, kavernöz sinüs trombozu ve serebral apseye neden olur. Aspergillus türlerinden farkı mukormikozis etkeni mantarların septasız, birbirine dik açı yapmış hifler tarzında sporangiosporların görülmesidir. Aspergillus türleri ise septalı olup kırk beş derece açıyla dallanan septalı hifler ve bunlardan çıkan kondioformlar şeklinde görülür. Bu da başka bir olgu. Yine diyabetik ketoasidozda olan bir hastada paranazal sinüzit ve periorbital selülit. Bu bildiğimiz kadınlardaki portakal kabuğu görüntüsü selülit değil arkadaşlar. Onu karıştırmayın. Oldu mu? Ee, sinüs aspirasyon materyalinde septasız yer yer doksan derecelik düzensiz dallanmalar gösteren hifler görülüyor. Etken aşağıdakiler hangisi olabilir? Hangisi? Var mı? Mukor. Hı hı. Mesela bu size sınavda sorulabilir arkadaşlar. Kapak kaldıran koloni diye geçiyor. O kadar yayılmacık ki hani biz e, bu e, mikoloji laboratuvarında da ürerse hemen alert oluruz böyle. Hemen üstünü kapatırız. Çünkü tüm etüvü e, kontamine eder. Tüm laboratuvarı kontamine eder. E, çok yayılmacıdır. Zaten böyle bir sol, hemen boğazınız falan gıcıklanır böyle. Gözünüz yaşarır. E, bu da şeyde üremesi hemen çok yüksek kapağı kaldıracak şekilde arkadaşlar çok çabuk e, büyüyorlar. E, bu da onun görüntüsü. Bunlarda da Aspergillus'tan farklı olarak şuradaki lam kültürü görüntüsü. Şu gördüğünüz gibi kökleri, rizoidleri, stolonları var, polimellası var, sporangiosporları var, sporangiumları var arkadaşlar. Ee, bir de forları dediğimiz sporangioforları mevcut.
Aşağıdaki etken morfoloji eşleşmeleri hangisi yanlıştır? Candida albicans pseudohif. Doğru mu? Doğru değil mi? Ya, gerçek hif de yapar, yalancı hif de yapar. Pseudohif dedi, yalancı hif. Cryptococcus neoformans kapsül. Doğru. Mucorales dikotom, e, dikotom dallanma. Yanlış değil mi? Onu Aspergillus yapıyordu kırk beş derece açıyla. E, Aspergillus bölmeli hif, yani septal hif. Doğru. Dermatofit makrokonidium. Doğru. Ya hepsinde olmasa da. Değil mi? Talasemi nedeniyle üç yıldır desferroksamin kullanan diyabetik hastada ateş, baş ağrısı, bulantı ve kusma şikayetleri gelişiyor. Tomografide maksiller sinüste belirgin dolgunluk saptanan hastada sinüs aspirasyon materyalinden yapılan kültürde septasız dik açıyla dallanan hiflere sahip mantar üretiliyor. Aşağıdaki etkenlerden hangisinin etken olmasını beklersiniz? Ha? Öğrenciler <laughs> yapmasın. Hani o zigomiçetesler içinde absidia'da vardı ya arkadaşlar. doksan derece dedim. Şurada. Şurada absidia da var. Gördünüz mü? Burada absidia doksan derece diyorsa, septasız diyorsa, diyabet diyorsa zigomiçeteslerden birisini arayacaksınız. Oldu mu? Bir de penicillium var. İşte dedim ya, evde ekmeğiniz küflenir, işte salça küflenir. Ee, hani bunlar da dedik ya, doğada bulunan her küf etken olabilir. Penicillium'u genellikle kontaminasyon kabul ediyoruz. Çok nadiren enfeksiyon etkeni de olabilir arkadaşlar. Penicilliumlar. Şöyle besiyerinde bu şekilde görülüyorlar. Ee, bu da lam kültürü görüntüsü. Ee, biz mesela Penicillium S P diye sonuç veriyoruz. Soru işareti, kontaminasyon soru işareti diyoruz. Klinisyene topu atıyoruz. Klinisyen de onu etken olarak görüyorsa tedaviye başlıyor. Onun dışında hani aspergilluslar dedik, zigomycetesler dedik, penicillium var. En meşhurlarından alternaria var arkadaşlar. Ben bunları el bombasına benzetiyorum böyle. Ee, bu şekilde e, makrokonidileri var. Alternaria da nadiren de olsa e, karşımıza çıkan küflerden. Bir de fusarium var. Özellikle göz enfeksiyonlarında. <coughs> Pardon. Hani göze yabancı bir cisim batması sonucunda işte enfeksiyon gelişiyor. Oradan gönderilen örnekte böyle fusiform dediğimiz E C yapıda e, lam kültürü görüntüsü olan e, mantarlar görülüyor ve turuncu renkli kolonisi oluyorsa, yani mayalarda turuncu renkli Rhodotorulaydı. Burada turuncu renkli olan fusarium küflerde. E, aşağıdakilerden hangisi diye bir soru gelirse hatırlarsınız bu dersi.
Bu olgu sunumu da bizim olgu sunumumuz arkadaşlar. Mikrobiyoloji bülteninde yayınlandı. Ee, çok nadiren hani biz de bu olguyla bu küfü öğrendik. Burada gördüğünüz gibi yirmi yedi yaşındaki erkek hasta geçmeyen baş ağrısı ve çift görme şikayetleriyle hastanemizin acil servisine başvuruyor. Burada çekilen bu hasta bir Hakkari'de şeyde çalışmış arkadaşlar. <coughs> Pardon. Ee, inşaatta çalışıyor. İşte sonra Kayseri'ye döndüğünde baş ağrısı, çift görme şikayetleri oluyor. Burada çekilen M R'da sağ parietal lobda, şurada gördüğünüz gibi sağ parietal lobda şu, şurada e, ve sol frontal lobda yer kaplayıcı lezyon izlenmesi nedeniyle beyin cerrahisi bölümünce beyin apsesi ön tanısıyla devralınmış seftriakson dediğimiz antibakteriyel üçüncü kuşak sefalosporin ve anaeroblara etkili e, paraziter ilaç da olarak kullanılan metronidazol başlanmış arkadaşlar anaeroblar için. Mikoloji laboratuvarına beyin cerrahisi ameliyata giriyor. Beyin apsesini boşaltıyor. Hem patolojiye gönderecek hem bize gönderiyor örneğin. Mikoloji laboratuvarına gönderilen apse materyalinden direkt mikroskopik inceleme, işte gram boyama da yapabiliriz, Giemsa yapabiliriz. Ee, bunlar yapıldıktan sonra işte size gösterdim sikloheksimidli, sikloheksimid besiyerlerine ekim yapıyoruz. Arkadaşlar otuz yedi ve yirmi beş dereceye koyuyoruz. Direkt mikroskopisinde septalı hifa görülmüş. Bunun bir sonucu bildirdiğimizde de direkt lipozomal, yani daha iyi öbür amfoterisin B'den lipozomal amfoterisin B'ye başlanmış ve enfeksiyon hastalıkları servisi devralıyor hastayı. Kültürde ise arkadaşlar biz şöyle e, zeytin grisi tabanı siyah kadifemsi koloniler görüyoruz böyle ve sikloheksimidli S D A'da görülüyor bu. Hani saprofitler sikloheksimidde üremez demiştim ya, istisnalı var demiştim. Bunlardan biri de buradaki olgu arkadaşlar. Hani dermatofitler ürüyor sikloheksimidde. Dermatofitler sikloheksimidde dirençli. Ama Aspergillus, işte Zygomycetes sikloheksimidde besiyerinde üremiyor. Lam kültürünü yaptığımızda da mısır unlu T bin seksen agarlı lam kültüründe çok uzun birbiriyle birleşmiş zayıf dallanmalar gösteren işte limon şeklinde konidium zincirleri olan yapılan pasajda kırk iki derecede ürüyor arkadaşlar. Üreazı pozitif ve sikloheksimide dirençli olmasıyla arkadaşlar biz bunu Cladophyllophora bantiana ismi zor tanımladık. Sekansa da gönderdik. Aynı sonuç geldi. D N A dizi analizine gönderdik. Aynı sonuç geldi. Bunu dergide yayınladık. Yani sikloheksimid içinde arkadaşlar e, bazı saprofitler e, sikloheksimidde de üreyebiliyor. Yani dirençli olabiliyor. Sadece dermatofitler değil. Bunu da bilin istedim. Hani sınavda da böyle görüntü soracağız arkadaşlar. Böyle işte septalı hifa, makrokonidi, e, küf görüntüleri. E, onları sorulur hani. Başka soruya da katkısı olan var mı? Tamam. Hadi iyi akşamlar.
İşte burada soru var herhalde. Hocam pratik sınav soru nasıl olacak? Onu anlattık. Fotoğraf üzerinden mi? Yoksa normal soru gelecek teorik sınav gibi. Yok ben hani e, akademik kurulda konuştuğumuz arkadaşlar şekil sormak sorma, soracaktık. Ama kağıtta mı olur onun tam garantisini veremiyorum. Yoksa böyle yansıyacak mı onu bilemiyorum. Hocam kaç teorik ve pratik sorunuz var? Teorik iki tane arkadaşlar. Pratiği daha konuşmadık. Ee, iki tane teorik sorun var. Bütünlemede de bir tane sorun var. Dermatofitlerden. Pratiği konuşmadık. Kaç sorumuz var? Onu hep birlikte hazırlayacağız. Hani seroloji de girecek. Bundan sonra seroloji de anlatılacak. Mayalar anlatılacak. Küfler. İki tane de seroloji pratiği var. Onlara göre soru sayısına karar vereceğiz.